Bikini kasabasının neşeli dünyasında Sandy adında maceraperest bir sincap yenilenmiş sualtı giysisiyle yeni bir deney yapıyordu. Her şey yolunda giderken ansızın bir arıza meydana geldi. Giysi Sandy'yi hızla derinlere çekmeye başladı ve oksijeni giderek azalıyordu. Çaresizce yardım çığlıkları atan Sandy, "Sünger Bob, boğuluyorum. Kubbemin güvenlik sistemi aktif oldu. Sadece asal sayılardan oluşan bir şifreyle açılabilir," diye haykırdı. Sünger Bob o sırada yengeç restoranında sıradan bir güne hazırlanıyordu. Ancak Sandy'nin sesini duyar duymaz bir an bile düşünmeden yardıma koştu. Sandy'nin cam kubbesinin kenarına ulaştığında küçük bir ekran yanıp sönüyor ve şifreyi istiyordu. Ekranda şu talimat yazıyordu: "Kurtarma anahtarını girin. Anahtar, ondan küçük tüm asal sayıların çarpımıdır." Ekrandaki sayılara şaşkınlıkla baktı. Asal sayılar mı? Bu, Patrick'in sınavlarındaki denklemlere benziyor. Tam o anda her zamanki gibi geç kalan Squidward geldi ve homurdanarak, "Bunlar asal sayılar Sünger. Sadece iki böleni olan sayılardır. Bir ve kendisi. Bunu 6. sınıfta öğrenmiştik," diye mırıldandı. Sünger Bob yüksek sesle düşünmeye başladı. Ondan küçük asal sayıları hatırlamaya çalışıyordu. Bir mi? Hayır. Sadece bir böleni var. İki mi? Evet. Bölenleri 1 ve 2'dir. Üç mü? Evet. Bölenleri 1 ve 3'tür. Dört mü? Hayır. Bölenleri 1, 2 ve 4'tür. Böylece devam eder Sünger Bob şu sonuca vardı. 2, 3, 5 ve 7. Sünger Bob, ekranın bu asal sayıların çarpımını istediğini hatırladı. Bir anlık duraksamadan sonra Sünger Bob olağanüstü bir hızla çarpma işlemine başladı. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7 eşittir 210. Şifre 210'du. Kurtarma tamamlandı. Sünger Bob sevinçle bağırdı. "Buldum! 210!" Hemen numarayı ekrana girdi. Yüksek bir bip sesi duyuldu. Ardından güçlü bir yeşil ışık yandı. Sünger Bob, Sandy'nin boğulmasını durdurmayı başarmıştı. Sandy derin bir nefes alarak yüzeye çıktı. "Teşekkür ederim Sünger Bob. Asal sayılar bugün bizi kurtardı. Bu kavramı yeni eğitim programıma ekleyeceğim."
Şimdi videomuz neye bahsediyor?
Asal sayılar.
Asal sayılar ne? Hı? Asal sayılar ne? Demişti zaten şeyler.
Demişti.
Sen söyle.
Sadece iki tane böleni olanlar.
Sessiz.
Hayır, sadece iki tane böleni olan sayılar.
Ne sayılar vermiş burada? Sandy için kurtarmak için.
Ne söyleyeyim?
Hangi sayılar ondan daha küçük demiştir?
2, 3, 5 ve 7.
3, 5 ve 7. Şimdi asal sayılarımız hakkında şu an dersimiz olacakmış. Olacak diyelim. Başlangıç ise asal sayılar biliyorsunuz değil mi? Zaten aldık. Şimdi asal sayılar üzerinden doğal sayıları çözülmeyi öğreneceğiz. Yani bir sayının bölenleri ve çarpanlarını bulacağız. Ama en küçük asal sayılarla bulacağız. Mesela kalem nerede? Tahta kalemi. Tahta kalemi nerede?
Dolabın içinde.
Çantamdan vereyim mi?
Dolabın içinde hocam. Küçük yuvarlak camın hocam.
Tamam.
Hani otur yerine.
Şimdi çarpan ne demek? Çarpanları. Çarpan ne demek? Yani bir sayının çarpanı bulacağız diye. Ne demektir?
Katları.
Katları. Mesela
2, 4, 8, 12.
bir, Tamam. Bir sayının çarpanlarını bulacaksak, yani 18'in çarpanları mesela. Nasıl bulunabiliriz? Mustafa?
Hocam önce
Gel tahtaya.
Ha? Her şeyin önce
Bölenleri bulacağız.
8, çok yeşil. Yani çarpı 6.
Ne yapıyor arkadaşınız?
Çarpanlarını buluyor.
Aynı zamanda bölenleri olmaz mıydı?
Evet.
Çarpanları bir sayının bölenleri diyebiliriz. Aynı. Teşekkür ederim Mustafa. Şimdi iki yöntemle bulabiliriz çarpanları. Birinci ise biliyorsunuzdur değil mi? Bölme. Böyle bir şey. Çizgi yapıyoruz şöyle. Mesela 40, 44. Çizgi yapıyoruz. Bölenleri buluyoruz değil mi? Bu ikinci yöntemi biliyor musunuz bunu?
Evet.
Gel Halil yap. Halil yapsın.
Ali.
Gel. 44. Bölenleri bulacağız değil mi? İlk önce ne yapacağım burada? Bunun çarpanları Şimdi bölenleri.
Maşallah hocamın bu.
Zaten aynı mantığı değil mi? 44. İlk önce ne yapıyoruz? 2'ye çarpıyoruz değil mi? İki şey bölüyoruz. Sonra 44 2'ye bölürsek ne olur?
Bölme aldınız değil mi?
Evet hocam.
İkinci sınıf.
Evet. 2 ise
İkinci sınıfı.
22 değil mi? Sonra 2'ye böleceğiz. Ne olur? 22 bölü 2.
11.
11. Var, bilmiyor musunuz bölmeyi? 11. 11 ise
0 0.
11 asal sayı değil miydi arkadaşlar?
Evet. Evet.
Asal sayı o zaman sadece kendisine ve 1'e, değil mi? 1 bitti işte. O zaman çarpanlarını ya da bölenleri 44'te hangisi bulabildik? Hangileri, hangi sayılar? 2, 2 ve 10, 11. Anladım. Kim çıkacak? Bir daha şey söyleyeceğim. Gel. Ne olacakmış?
İkinci yöntem şeklinde böleceğiz.
Evet, aynen. Aynen. İki bölersek ne olur?
52'yi hocam ikiye bölersek
26 değil mi?
26. Hocam ikiye böldüğümüzde 26 çıkıyor.
26 burada koymuyoruz. Sadece 2 değil mi?
Hocam buraya 2'yi koyuyoruz, buraya 26 hocam.
Şimdi 26.
26.
Yine 2'ye bölüyoruz değil mi?
Bir asal sayı değil.
Bu çift değil mi?
Gene ikiye bölüyoruz. Hocam 26'yı 2'ye böldüğümüzde 13 yapıyor. 13 2'ye bölünmüyor.
Zaten 13.
13 asal sayı. Kendisini yazıyorum. Bir tane.
O zaman bu sayının çarpanları ya da bölenleri yani. Hangisidir çarpanlarının? 2 çarpı 2
2 çarpı 2 ve 13.
Ve 13. Ya da şöyle diyebiliriz. 2 ve 13 değil mi?
2 ve 13.
Tamam. Bu sayının
Bu sayının 2 ve 11.
Bölenleri 2 ve 11. Şimdi teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Şimdi bir Lego taşlarını gibi düşünelim. Lego taşlarımız büyükken yani bir Lego bir saniye, bu şey sileyim. Şimdi bir, iki.
Çok şey eşit olmadı. <laughs> Eşit olmalı gerekiyor. Bu Lego taşımız. Bu büyük olanı 12 elde ediyoruz buradan. Bunu ayırmak istersem nasıl ayırabilirim? Mustafa.
Bölerek.
Nasıl?
12 hocam işte 2'ye bölerek.
Çarpanları ver bana. Ya da Azra versin.
2, 4, 6, 8,
Azra. Ne?
Hocam bir tane Azra var.
Fark etmez Azra.
Ben de hocam. 2'ye bölersek 6 çıkar.
6. 6 çarpı 2 değil mi? Sonra ne var?
3'e bölersek 4 olur.
3 çarpı 4 ve
4'e yaparsak da
zaten aynısı. 4 çarpı 12 çarpı 1 değil mi?
Hı hı.
Bunlardan en küçüğü ne? Bir de evet, en küçüğü ne çarpanlarından?
12.
En küçüğü.
1. Küçüğü değil.
En küçüğü çarpanlarından.
1. Ha. 6. 3 çarpı 4. 3 çarpı
3 çarpı 4 hayır. Çarpanları hepsini düşünün.
4.
Hepsini.
6.
Yani şöyle, bu mantığı düşünürsek burada kaç tane var? 3 değil miydi?
Evet.
Ve burada 4. Bu 4'ü 2 çarpı 2 yazamaz mıyız?
Evet.
Ve çarpı 3 yazamaz mıyım? Çarpanları buldum mu?
Evet.
Buldum. Bu aynı zamanda 4 zaten çarpı 3 değil miydi?
Evet.
Anlatabildim mi arkadaşlar? Ya sesiniz nerede? Şu an sesiniz çıkmıyor. <laughs> Tamam. Bir tane sayı vereceğim. Ama siz yapacaksınız. Kağıt üzerinde. Kağıtlar çıkar. Kaldır.
Hayır.
Ben vereyim. Şimdi bu kağıdın üzerinde bir sayı yazacaksınız. Bu sayıyı çarpanları bulacaksınız.
Siz mi söyleyeceksiniz sayıyı, biz kendimiz mi?
Tamam mıydı? Siz yazacaksınız sayıyı.
Gibi.
Siz yazacaksınız. Siz seçin. Bir sayı yazacaksınız. Sonra bölenleri ve çarpanları bulacaksınız bana.
Siz söyleseniz daha iyi olur. Evet hocam.
En kolay alabilirsin. İşte ben söyledim.
88.
Ben en zor.
Ama aynı sayı almayın. Aynı sayı almayın.
2.
Aynı sayı almayın işte.
Hocam ne yapacağız?
Bir sayı yazacaksın ve çarpanları bulacaksın sayının.
Aa, çok kolay. Hocam gene bunlar gibi mi yapacağız?
Evet.
Bölme yöntemi.
88 yani.
Ben de 88. Bir daha alabilir miyim?
36.
Hocam gelebilir misiniz?
36. Evet. Vereyim mi? Bir sayı.
Çünkü
Çok kolay yapmışsın. Tamam. Olur. Ne? Hangi sayı? 72 almış. Hangi sayı aldın?
70.
Hangi sayı almış? Tamam.
Bitti hocam.
Bitirdiniz mi? Şimdi bir dakika bekleyeceğim. Bölme yöntemiyle. Tamam mı? Çarpanları sadece bölme yöntemi.
Hocam ben bölenlerinde bulmuşum.
Hı?
Aynısı zaten.
Evet, bölenleri zaten bulacağız.
Hocam hepsini toplamış.
Olmuş mu? Olmuş ama şu olanları yok. Bölme yöntemi ve gösterim yazacaksınız. Hani yani mesela bu gösterimi 2 çarpı 2 çarpı 3 olabilir. Ya da 3 çarpı 1, bilmiyorum, çarpı 4 olabilir.
Böyle olur mu?
Yok, bölme yöntemiyle yazacaksın. Zaten sen
Hocam bitti.
al. 3'e bölünüyor değil mi? Sonra ne olur?
11.
Sonra hemen asal sayı çıkacak.
Asal sayı çıkıyor.
Hı hı, evet.
11.
11. 11 işte asal sayı değil mi?
11. Asal sayı.
11. Tamam. Şimdi bitirdiniz mi?
Hocam. Hayır hocam, bir dakika. Evet hocam.
Hocam. Doğru yanlış bir şey yapacağız. Ama ne başlayacaksın? 2'ye başlayacaksın. Yanlış başlayamazsın.
Hadi.
Oldu mu?
Evet.
Şimdi kağıda kıvırcayıp şöyle yani alayım mı kağıdı?
Katlayayım.
Şöyle, evet, katlayıp ve atacaksınız. Yere atacaksınız işte. Kalkın. Kalkın, atın.
Ahmet.
Birbirinize atın.
Hocam daha bitmedi.
Birbirinize atın.
Kerem. Ben yerde
Çabuk bitir o zaman.
Ya kendimi
Hayır, arkadaşınıza. Arkadaşınıza vereceksiniz.
İlk ben o zaman.
Atın.
Ulan ben de. Kime atar?
Atın atın.
Ahmet sana.
Çabuk çabuk.
Ahmet, Ahmet, Ahmet
10 sayı kaldı.
Ahmet Emir attı.
Kime atacağım?
2, 3, 4,
Emir iki attı.
Bu kimin?
Gir.
Ben.
6, 7, 8,
Emir hadi.
Tamam, sadece bir kişi alsın.
oldu mu? Tamam. Tamam, şimdi her birinden kağıt alsın.
Merak.
Bir kağıt alsın.
Ben attım Ben atmadım hocam.
Bir tane yaptım sanırım.
Ben atmadım.
Mustafa bana geldi seninki.
Mustafa bana geldi seninki.
Tamamdır. Şimdi açacaksınız arkadaşın yaptığı örneği.
Bana Kerem geldi.
Doğru mu yanlış mı söyleyeceksiniz?
O Emir'inki.
Hocam ben anlamadım ki ya.
Hayır Emir.
Hocam ben Ayaz.
Sonra biz değişik geldik.
Atak gel.
Gel açar.
Beraber.
Ben biliyorum
Hocam bir şey anlaşılmadı.
Zaten yazmamış. Doğru yazmamış.
Geldi.
Bu kaldı kimin?
Ayaz'ındır. Ben Kerem'e güveniyorum.
Tut. Ayaz ise çıkacaksın şimdi.
Bakın.
Şimdi açacaksınız. Doğru yapmış mı? Arkadaşınız hangi sayıyı seçmiş ve çarpanları nasıl bulmuş söyleyeceksiniz.
Benim kağıdım bana geldi dönmüyor.
Azra başla.
Hocam o Azra değil. Benim hocam. Arkadaşımız ikiye bölmemiş. Sonra
İkiye bölmüş. Hangi sayıyı seçmiş?
İnşallah İki tane yapmış.
16.
Yok. 16 yapmıyor.
Kim? Kim bu kağıdı? Kime?
Benim arkadaşım. Böyle mi yapacağız?
Evet. Amine.
Hocam benim arkadaş da biraz garip yapmış o.
Doğru mu yapmış mı?
Ama yine de doğru yapmış.
Bunun gibi yapmamış.
Ha, bunu şöyle koyacağız.
Azra Hocam doğru yapmış.
Şimdi Eda aldın mı bir kağıdı?
Hocam ben almadım.
Almadın mı? Bunu al ve anlat bize. Ne yapmış arkadaşımız burada? Alayım.
Biri de geldi.
Sen anlat.
Almayan var mı?
Ne yapmış?
Böyle.
Ben arkadaşım.
Belli değil.
Bölmüş ama nasıl bölmüş?
Hocam Ayaz yazdıysa.
Bu kağıt kime?
Çarpı Yok ya.
Bir tane kağıt düştü Azra'nın çantasından.
Ahmet gel değişik
Benim. Bu kağıt
Bu da bana
tut.
kime?
ya. Bilmiyorum valla.
Ben senden almadım. Ben Kerem'e Ben senin Kerem'den.
Bakın hocam. Ağaç yöntemi kullanmış arkadaşınız.
Benimki de renkli.
Şimdi alacağız. Bu kağıt kime?
Benim kağıdım bana geldi.
Ne?
Benim kağıdım bana geldi.
Neyse. Şimdi arkadaşlar bir tane örnek vereceğim.
Benim kağıdım da bana geldi.
Zaten iki yöntemimiz var dedik ya. Bu birinci, ikinci ağaç yöntemiyle yapacağız. Mesela
Hocam ben.
45. Evet gel.
Ben.
Nasıl yapacağız? Ağaç yöntemiyle.
Ağaç yöntemiyle. Şunun gibi mi?
Evet, çarpanları bulacağız.
Ha, çarpanları.
Zaten 45'i nasıl elde ederiz? Normalde.
Bölerek. Ama o ikiye hocam bölemiyorum.
İki sayının çarpanları. Ne alacaksın? Ya 9 çarpı 5 ya
Berat. Hocam anlayamadım.
5 çarpı.
2.
3 ile başla.
3'le mi?
Hocam ben gidiyorum.
3 üzerine.
Bu tarafa ne gelecek?
Emine. Hakkını helal et.
şöyle demeyeceğim hocam ben. Mesela 3 çarpı 15.
İşte öyle.
Evet.
Şimdi bu 15'i nasıl böleceğim bunu?
Ha, 15 buraya 3 buraya.
Zaten bu en küçüğü aldım. Tamam, bitti.
Evet.
Bu
5 5 böleceğim. 3'e böleceğim.
nasıl 5 5?
5 10 15 şeklinde.
5 3. İşte çarpanları değil mi?
Ha evet. Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben Hocam.
Arkadaşlar, ağaç yöntemiyle ise şöyle yapabiliriz. Bir sayının çarpanları bularak ilk önce 3 çarpı 15 45'i elde ederiz normalde, değil mi?
Mercimeğin kalsın şimdi. Hocam. Soluna. Çok yanlış.
Sonra 15'i 5 çarpı 3'ü bulduk. Şimdi bunlar alıyorum normalde 5 çarpı 3 çarpı 3.
Geçmiş olsun.
Nasıl yazabilirim bunu?
İyi dersler. Sağ ol. Hocam.
Üslü sayılar ile nasıl yazabilirim?
Üçlü sayılar.
Üslü sayılar. Yani 5 çarpı 3 üzeri 2 değil mi?
Evet.
Şimdi bunu yazsam, 18'e yazsam çarpanları nasıl bulabilirim? Zaten bulduk az önce.
Hocam ağaç yöntemiyle.
Hı, gel yap.
Hocam bir de çarpanın kendisi var mı?
Şöyle yazamıyoruz. Zaten 18'in 2 çarpı ne?
2 çarpı 4
Hayır, 6. 9.
9 hocam.
Sonra 9'u şey, zaten bu en küçüğü. Asal sayımız değil mi? 2. Bunu şey bölebiliriz.
Çarpanın kendisi olur mu?
3 çarpı 3 değil miydi?
Evet hocam.
O zaman nasıl gösterim yapabilirim çarpanları? 3 üzeri 2 çarpı 2 değil miydi?
Evet.
3 çarpı 3 çarpı 2 işte.
Evet.
Değil mi? 3 çarpı 3 çarpı 2.
Hayır sen de ağaç.
Değil mi?
Evet hocam.
Tamam. <laughs> Neden şöyle yapıyorsun? Bir tane daha al.
Evet hocam.
Hayır, al al. Yap. Yine 9 var burada.
Evet hocam.
2 ile başla. 36 olur oğlum.
36. Sonra 36'ya zaten en küçük asalımız var burada. 9 burada.
Asal olmayandan devam ediyoruz.
Nasıl elde ederiz? Hangi çarpanları kullanıyoruz?
Asal sayıları mı hocam?
2'ye bölünür mü Salih?
Hayır, 2'ye böldüm.
36 olur.
Nasıl altı?
6.
Tabii ki.
Bölünür mü?
Hayır. Kim yapacak? Mustafa gel.
Evet.
Devam et.
Sonra devam et.
Hocam 18'i 2'ye bölersek 9.
9 2 değil mi?
Aha, 9, 2.
Çarpanlarımız neymiş burada?
9 ve 2.
Bitmedi.
Burada
Ha.
3 çarpı 3.
Ha.
Şimdi asallarımız ne? Asallarımız, çarpanlarımız nerede?
3.
Burada. 3 çarpı 3. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar en son bir etkinliğimiz var. Ben sayı ikişer ikişer olun. İkişer ikişer grup olacaksınız.
Kerem.
Nasıl oturacaksınız oturun.
Kerem. Tamam. Ben gel.
Yok mu?
İkişer grup. Grup olarak mı diyor? Ben daha zeki.
Bunu aynı zamanda
Ben
oturdunuz mu? Bir kağıt alın.
Ben daha
Bir kağıt alın arkadaşlar.
İkişer grup.
İki sayımız vereceğim hadi. İkiniz
Bize
Evet. 48 ile.
Hocam dörtlü grup olmaz mı?
Grubum da buraya Evet. Tamam mıydı?
Evet. Hocam dörtlü grup olsaydı olur mu?
Hayır.
Neyse benim grubum da iyi.
Üçlü. Üçlü olur.
Mustafa gel. Üçlü oluyor.
Siz?
Mustafa gel. Üçlü oluyor.
Siz üçlü olacaksınız.
Nasıl üçlü?
17'ye gibi. 17'ye mi?
Yok ben
Kim gelmek Emine gel lan.
Orası benim.
15, 15.
4 dedi.
Gel gel buraya gel.
Hocam sandalye.
Ben
Ben
19, 20.
Hocam benim. Nasıl yapacağız hocam?
Aynı şekilde. Evet, bölme yapacağız. Yani çarpanları, bölenleri bulacağız.
Hocam hocam hocam.
Aynı şekilde. Neden sayı? Sayı çıkartacaksınız, bölenleri ve çarpanları. Zaten üçünüz.
Hocam unuttum da neydi hocam? Hocam.
Evet.
Hocam unuttum da neydi? 18. Hocam 11 asal olduğu için. Hocam
Bölenleri, çarpanları bulacağız işte.
Ayaz bizden.
İlk önce her gruba iki sayı verdim.
Oğlum Ayaz.
Her sayının kaç farklı çarpanları var sayacaksınız. Her sayı için başka sayılarla bölenebiliyor mu acaba bakacaksınız.
Kaç farklı çarpanları var?
Ve en son çarpanlarının az çok olması ne etkilebilir?
Hocam her gruba bir sayı mı verdiniz?
Evet, iki sayı.
Ha tamam.
Sayı hocam ne? 17.
2 dakikanız var.
11 kaça bölünüyor?
Hocam bize vermediniz. Hocam bize vermediniz. 19, 28.
52.
Hocam bir gelir misiniz? Ben kardeşim. Hocam biz bunların çarpımlarıyla bölen 5 olacak.
Kalem
5 olacak.
Asıl
Çok devam edeceğiz.
İkisi de asal 5.
Ya.